Var tamam.
Tamam.
Yok.
Dağları da çek.
Tamam.
Buraya görmedim.
Sen şunlara mı kara geldi?
Vay yavrum vay, ben daha bunları yeni görüyorum.
Bunlar falan durmuş lan.
Vallahi.
Başa tam yürümek yer biliyor musun?
Derin dururlar. Derin Baksana belli ama.
Çok büyük görünür ha. Başa tam
Yavru
Sanki buraya toplanıp geliyor. Mangal yapman lazım aslında ha.
Değil mi? Burada millet güzel hep burada olurlar.
Geliyor. Geliyormuş.
Bundan sonra hep böyle hacı. Baksana ama turistler bile gelir buraya ki.
Sen bunları göreceğini tahmin ediyor muydun?
Herhalde küçük böyle böyle nasıl tahmin edeyim?
<laughs> Bunları
Ben küçücük derede yüzmeyi korkarım.
<laughs>
Ve şimdi küçücük. Of of of.
Vay anamına koyuyor.
Lan çektim oğlum. Lan bu ne?
<laughs> Baksana oralara adam arabalara bak.
Of of of.
Şşş, resmen öyle ama Türkiye'nin kaç ikinci, üçüncü büyük barajı.
Anasını be. Anasını. Oğlum bu ne lan? Oğlum süper olmuş lan. Ama bak buralara bak, bak çöker.
Çöker tabi lan.
Yol nerede bitiyor?
Şuradan.
Motora giderken yola, süremizi reklamını çek önümü, tamam mı?
Tamam. Vay amına koyayım la. Daha orada vallahi gördüm sen amına koyayım.
Oğlum. Yüzüyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Sen tam son yolun sonunda durmuşlar. Tam yolun sonunda.
Yüzüyorlar lan herhalde onlar. Yo.
Bakıyorlar la.
Balık tutuyorlar.
He. Tam yolun sonunda.
Ama şimdi daha balık yoktur ki ya her tarafta.
Var var da o kadar yok ya.
Ya küçük derede ne olacak ki ya? O kadar balık yoktur. Zaten baraj tam grubundan millet tutmuş da tutacak oğlum. Alışalım falan.
Amına koyayım la. Vallahi ben hiç böyle görmedim hacı buraya ya. Amına koyayım.
Yüzüyorlar vallahi yüzüyorlar.
Vallahi.
<laughs> Vallahi önümüzde yüzüyorlar.
Yüzmüyorlar lan.
He? Oğlum görmedin mi çocukları?
Şşş. Hadi baksana be amına koyayım. Ay yavrum be. <laughs> Buranın suyun çıktığı yeri gördüm işte ben. Didem köyünde.
Vallahi. Baksana vallahi yok balık tutuyorlar. Al.
Kim o?
Suyun içinden devam et bari. Köprüye varabilecek miyiz? <laughs>
Köprüye daha çok yol normalde çoktu değil mi?
Tamam. Yolu bulu bilebilsen gideriz de. Bunu bilemiyorsun.
Lan nereye gidiyorsun manyak?
Oğlum daha yolun yarısına gelmediydik ama.
Benim
Buna bak.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Of, ayağım üşümüş.
Ben oğlum ya ne arıyorsun lan, nereye geldin?
Geze geldik dayı.
He?
Geze geldik.
Yanında koyun biz karşıdan geçtik bu yandan.
Getirece ona mı gidiyorsun yoksa?
Nasıl kaçtan geçtiniz?
Karşıdan geçtik.
Oradan karşıdan getirese.
Ya evet, arabayla mı geçtiniz?
He?
Eski yolu takip ettik geldi suyun içinde.
Siz takip edemez misiniz?
<laughs>
Nasıl oğlum sen?
Ulan gelmedi sana.
Şerefsiniz.
Gel lan koyayım.
Gelmedi gelmedi.
Fazla sigara içiyor.
He? Hepimiz
Ver bana bir sigara.
Yüzdünüz mü?
%100.
Valla.
Soğuğa girmeyin.
Soğuk ama soğuk fena.
Sen hangi sigaradan içiyorsun lan Zühtü?
Vallahi abi benim sigara evde kaldı. Ne soğuğu, neresi soğuk bunun ya?
İleri doğru burada sola da soğuk. İleri var ya, ileri
Soğuk soğuk.
Allah.
soğuk.
Kara su yeğenim bu kara.
Baksana bir.
İkisi de soğuyorsun.
Bu su kara su kara su. Soğuk olur. Şunlar derin bak. Şu aralar derin gayet.
Valla çok derin belli abi.
He. Bunların etrafını çevirmesi lazım var.
Lan bir barajın etrafı çevrili değil be. Polatlı da amına koyayım barajın etrafı çevirtilecek devlet su işleri.
Ben sana bileyim.
Koskoca Manavgat Oymapınar Barajı var. O bile çevrili değil be.
Asfaltı yiyip bitiriyor değil mi?
Ya kabar kabar göre göre. Suyun içinde dursa adamın bile bitir lan.
Bunların asfaltı bunlar kağıt bitmemiştir ya.
Kabar gider yemişi ne gider ama kötü.
Gör başına diyor.
Telefonu düşürme ha.
Yoldan yoldan gidersin efendim oğlum.
<laughs> Dedim buna da hiç durma devam et dedim mi? <laughs>
Bak şöyle baktın mı ne kadar yakın gözüküyor, gördün mü?
Yani biz olsa değil mi? Direktörün sorunundaki tedbirleri SK'ya.
Geçer. Buradan kaymakam emmi atlak geçer.
Geçemiyor. Tatlısı da geçemiyor.
Fena yüzüyor bu.
Demir suyunu da geçemiyor. Yıldızı da geçemiyor. Tatlısı da geçemiyor. Tatlısı demir suyu adamı kaldırdı kaldırmadı. Çabuk gelir adamı.
Siz yüzdünüz mü burada?
Yüzdük. Yüzdük, kurulandık diyeceğim de siz geldiniz.
Yarın işte yarın diyecekler gayrı. Çocuklar su kesse aşağıda yüzermiş amına.
Yok ya.
Herkes güzel ya, geçsin yüzsün.
Ne ya? Ne var yüzünden de dayı?
Bizim ait işimiz yok ki. Ama soğuk olduğuna fazla bulamıyoruz bu yaş olduğunu.
Ha.
Balıkları gördün mü?
Senin orada balıklar orada.
Ama esasında var ya bunu da gelip burada günde bir yüzeceğim burada.
Götürelim mi?
Suya kendini batacaksın.
Vallahi iyi kuyarlar.
Suya
Çok pişmesin.
Baksan buraya kim sonra ne balık olur.
ilk girdim mi soğuk olur. He.
Değil mi?
Aynen. Şimdi fazla hemen herhalde.
Hadi hadi. Bunlar şifonun yeri şunlar. Burada şifonun yeri, Eraput'tan yeri falan kalmaz. Şifonun yerleri yok.
Şifo gelsin şuraya motoru atsın. Kirazları sulasın.
Benim yer falan şuradaydı işte çıktı. Şuradaydı.
Çıkmaz mı bundan sonra?
He?
Daha çıkar herhalde.
Erken daha çıkar.
Daha çıkacak herhalde var.
Çıkar.
Saat kaç yanım bak bakayım. 4 oldu mu?
4'ü çeyrek geçer dayı.
Hayırdan tutmuş tam ayarlı var.
4 da var ya.
Yat kalmaz.
O bulacak mı? 15 dakika ben de varayım ben yavaş yavaş. Böyle de yol çıkarıyorlar araba tuzu. Yemin efendim var.
Hadi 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 gidelim hadi. Bu kaçak sigaraları babıçamıktan mı alıyorsun?
Yok.
İşime bunu bunun amına koyayım ben.
Adamın civarasını yarın da suya atan canı.
O zaman o iyi değil zaten dayı.
Bir anda başımı döndürdü biliyor musun?
O iyi değil zaten.
İndirir.
İçme iç.
Boğazımı tutuyor benim ya.
İçme yerim onu. Buradan bir ben de su içeyim barajın kenarı.
Ne lan ya?
Tütün iç tütün.
He?
O şunu düşmesin.
Haşıl gibi suyu. <laughs>
Hadi gelin görüşürüz.
Hadi dayı kendinize bakın görüşürüz.
Çek abi çek. Taşlar karşıma çek.
Çektim çektim.
Serhat da burada mı?
Yok. O
Abi.
Efendim o zaman selamı söyle bana.
Aleykümselam dayı tamam. Az az bütün.
Çok selamı söyle.
Çek. Taşın önüne ayağımın altına.
Az yürü az yürü az yürü.
Hayır. Pantolon var bende.
Asfalt yoldan orada asfalt yoldan.
Köprüye doğru git bakayım ya. <laughs>
Oğlum manyak güzel olur.